Şimdi sıçışından bak.
Evet, bugün sınıfımla beraber hep beraber mangal oyunu nasıl oynanır ona çalışacağız.
Görüyor musun?
Eğer onlar da düzgün durursa ve beni iyi dinlerlerse bugün mangal oyunu kurallarını öğreneceğiz. Mangal oyunumuzda 3 tane kuralımız var. Öncelikle ne yapmamız lazım? Şunu bilmemiz lazım. Herkes kuyularına 4'er tane taş koyacak. 4'er tane. Bizim her iki tarafın hazinesi var. Hazine kutusu, hazine tarafı. Burası Ömer'in. Evet, Ömer'in. Ömer'in burası. Burası da bizim. Biz Uygar'la beraber oynayalım buraya. Burası bizim kuyumuz. Hangi kuyuda daha fazla taş olursa fazla taş olan takım oyunu kazanır. Birinci kuralımız ne? Ömer başla bakalım birinci kuralımızı hem göstermiş olalım. Evet. Bekle. Kuyumuzdan aldığımız taşın bir tanesini kendi kuyumuza koyduk. Sırayla koydum. Eğer son taş kendi kuyuma düşerse, hazine kuyuma düşerse benim, tekrar bir daha oyun oynayabiliyorum. Yapalım Ömer. Devam et. Evet, yine aldık hepsini. Bir tanesini bıraktık. Sırayla devam ettim. Sıra bize geldi. Şimdi biz neyi öğrenmiştik? Ben kendi kuyumdan aldığımda bir tane buraya bıraktım. Devam ettim sağıma doğru. Son taşı eğer buraya düşürürsem bir tane daha oynama hakkım var. Bakalım burası 5. 5 tanesini aldım. Bir tanesini buraya koydum. 1, 2, 3, 4, 5. Son taşı yine buraya düşürdüm. Tekrar ben oynama hakkım var. Değil mi Ömer?
Evet.
Burayı boşaltmak istiyorum ben. Burayı boşaltalım bakalım ne olacak. Bir tane buraya bıraktım. Oynadım, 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 oynadım. İkinci kuralımız da şu. Rakibin taşını çift sayı yaparsak 2, 4, 6, 8 gibi sadece o çift yaptığım tarafı alabiliyorum. Yani ben burayı 2 yaptığım için 2 çift sayıdır değil mi? 2, 4, 6, 8. 2 tanesini aldım. Kendi kuyuma koydum. Sıra Ömer'de. Evet. Devam ediyor Ömer. Son taş benim kuyuma düştü. Bakalım 6 olmuş mu? 2, 4, 6 çift yapmış. Çift yaptığı için bakın ikişer ikişer sayıyoruz ya. 2, 4, 6, 8. Onlar çift sayılar. 6 yaptığı için Ömer benim taşlarımı aldı. Eğer burada son taşım varsa bir tane taşımı buraya atabiliyorum. Eğer bir tane taşım kalırsa hey! Buraya dinliyorsun. Son taşı buraya atabiliyorsun. Devam ediyorum.
Tamam istersen.
Devam ediyorum. Şimdi diğer kuralımız da şu. 2, 4, 6, 2, 4, 5, 6. Tilki kuralı. Eğer son taşı ben kendi boş kuyuma düşürürsem, yani şöyle ben buradan aldım. Bir tane buraya bıraktım. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Son taşı da boş kuyuma düşürdüm. Bu üçüncü kuralımız ve tilki kuralı. Ben boşluğa düşürdüğüm taşla beraber karşısındaki taşları alabiliyorum. Bu şekilde bu taşların hepsi benim oluyor. Evet Ömer, devam et bakalım.
Ömer böyle durumlarda iki tane kalırsa burada bunu tamamla. Buraya at. 3 olursa atamazsın sonra. Önce bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak. Önce bunu at, önce bunu oyna.
7.
Bir daha oynadın. Evet, şimdi sıra sen, devam et.
Evet. Ben iki
Evet, evet, evet. Son taş düştü. Attı.
1, 2 oynuyorum.
Evet. Evet. Son taşı buraya düşürdü Ömer. Ne yapabilir artık? Burayla beraber burayı alabilir. Oynuyorum ben.
Bir sürü oldu.
Evet, bu sadece öğretmek amacıyla oynuyoruz şu an. Buradan aldım. Devam ediyorum. Bu arada taşım artarsa ne yapabilirim? Diğer tarafa devam edebilirim. 3 olduğu için alamıyorum. Neden? 3 tek sayı. 1, 3, 5, 7 tek sayı ama 2, 4, 6, 8 çift sayı. Evet, sıra Ömer'de. Sıra Ömer'de. Bakalım kim kazanacak oyunumuzu. Evet Ömer.
Ömer kazandı.
Evet, şu an Ömer benden iyi gidiyor. Evet. Attım.
Bir daha öyle.
Ne oynasam ki acaba?
Bence şunu oyna.
Hadi şunu oynayayım. Attım. Son taş buraya düştüğü için aldım burayı. Devam ediyorum. Ömer attı.
Ömer kazandı. Ömer kazanacak.
Evet, çok güzel.
Bak
Burayı üçledim ben. Evet Ömer, sıra sende. Evet. Devam et Ömer. Bir tane daha oyna. Bir tane daha oynayabiliyorsun. Son taşı düşürdüğün için.
beni sıkmayın.
Evet, şimdi ben burada mesela nereye görüyorum hemen?
Sen şuradan şuraya geç.
Burada bir triki kuralım var. Bunu yapacağım ama önce burayı oynamam lazım. Neden? Son taş buraya düşürdüm. Bir daha düşürdüm. Şimdi ne yapabilirim? Bakın. Buraya attım, buraya attım. Boşluğumu doldurduğum için boşluk ve karşısındakileri alabiliyorum. Aldım. Bu taşlar benim oldu. Sıra Ömer'de. Evet, şu an oyun başa baş gidiyor bence. Ömer hadi bakalım. Evet, Ömer onu oynadı. Ben bunu oynadım. Ömer sıra sende.
Evet, ben bunu bekliyorum burada gelmedi.
Evet, Ömer onu oynadı. Ben bunu oynadım.
1, 1, 1.
Buraya. Evet Ömer sıra sende. Bunu oynadım. Bunu oynadım. Evet, Ömer onu aldı. Akıllı bir hareket yaptı. Sıra bende. Oynadım. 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 Evet, bu da Ömer'in. Niye? Son taş. İlk taşlarını kim bitirirse kalan taşları alabiliyor.
Ömer kazandı.
Bakalım hemen. Kim kazanmış? Hemen sayalım.
1, 2, 3, 4, 5.
Büyük ihtimalle Ömer kazandı. Hemen sayalım. Uygar sen de koysana oğlum. Koy koy koy, dörder tane.
Ömer kazandı bence.
Evet, kim kazanmış nasıl anlıyoruz?
15.
Hepsine dörder tane koyuyoruz.
Evet.
Kimin eksikse o kaybediyor. Hemen Uygar koy bakalım.
Ben bilmiyordum. 23. 24.
Evet, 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 evet. Sakladım bir tanesini. Sakladım iki tanesini. Evet, Ömer bizi iki taşla yendi. Ömer'in iki taş fazlası var. Demek ki biz kaybettik.
35 tane Ömer'in.
Oyunumuz bu şekilde.
Ömer'in.